Dünya koronavirüs gündemiyle meşgulken bu hafta gözden kaçmaması gereken detaylar neler oldu?
İlk olarak pazartesi gününe bakmakta fayda var. Pazartesi günü iki önemli gelişme yaşandı dünyada. Birincisi Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu Suriye'nin başkenti Şam'a gitti ve Beşar Esed'le görüştü. Şoygu hatta Şam'da havalimanına indikten sonra Suriyeli yetkililerle tokalaştı da. Sonra gitti Beşar Esed'in sarayına ve Esed'le bir araya geldi. Ne konuştular o görüşmede? Amerika'nın Suriye'nin kuzeyindeki petrol kaynaklarını gasp etmesini ve bunun bir hırsızlık olduğunu konuştular. Öte taraftan Türkiye ile Rusya arasındaki İdlib mutabakatının devam etmesi gerektiğini konuştular. Şoygu'yla Beşar Esed. Tabii burada önemli olan Rusya Savunma Bakanı'nın hani bu koronavirüs salgını nedeniyle kimse yerinden kıpırdamazken herkes, bütün liderler görüşmelerini video konferans sistemiyle yaparken Şoygu'nun bizzat yüz yüze Esad'la görüşmek için Şam'a kadar gitmesi ve Şam'da da kendisini karşılayan Suriyeli yetkililerle tokalaşarak onlarla o samimi pozları vermesi dikkat çekici bir gelişmeydi. Aynı gün dikkat çekici bir başka e, ziyaret daha vardı. O da Amerika Dışişleri Bakanı Pompeo'nun Afganistan ziyaretiydi. Pompeo da yine bütün dünya liderleri kendi e, rezidanslarına ya da konutlarına çekilmişken görüşmelerini video konferans üzerinde yaparken Pompeo Amerika'dan kalkıp Afganistan'a kadar gitti. Taliban'la yapılan o müzakere süreçleriyle ilgili Afganistan'da bir takım görüşmeler gerçekleştirdi. Yani Rusya Savunma Bakanı Şoygu'nun Şam ziyareti, aynı gün aynı saatlerde Amerika Dışişleri Bakanı Pompeo'nun Afganistan ziyareti hakikaten bu salgın ortamında çok dikkat çekici iki önemli ziyaretti. E, Pazartesi günden sonra ne oldu? Salı ve çarşamba günleri şunu gördük. İtalya'da sokakta devreye gezen Rus askeri araçlarını gördük. Rus askerleri Avrupa Birliği'nin yalnız bıraktığı İtalya'ya bu salgın vesilesiyle yardım götürdü. Yardım sadece tıbbi değildi, aynı zamanda askeri bir yardım da vardı. Zira Rusların devriye araçlarının, askeri zırhlı araçlarının, askeri kamyonlarının İtalya'da sokaklarda görüntülenmesi de bu yardımın e, tıbbi e, olmamakla birlikte e, sadece tıbbi değil, aynı zamanda askeri bir yardım olduğunun da vurgusuydu. Bu tabii çok manidardı çünkü İtalya'nın bu süreçte Avrupa Birliği ve NATO tarafından yalnız kalması, Rusların askeri anlamda, tıbbi anlamda devreye girmesi, salgın sonrası e, Avrupa Birliği içerisindeki muhtemel çatlakların da habercisi olarak dikkat çekiciydi. Salı çarşamba bunlar yaşandı. Ruslar e, Avrupa'ya asker yolladı. Bu çok önemli bir hadiseydi. Perşembe günü ne oldu? Sabah Rusya'da şiddetli bir deprem meydana geldi. Arkasından biri Krasnodar'da, diğeri Karadeniz'de iki Rus uçağı düştü E, uçaklardan birinin pilotu da öldü. Önce Rus L otuz dokuz tipi uçak Krasnodar'da düştü tatbikat sırasında. Birkaç saat sonra da Karadeniz'de e, S U yirmi yedi tipi e, Rus askeri uçağı düştü. L otuz dokuz uçağının e, pilotu da öldü. Tabii Krasnodar'da oldu bu kaza ve Krasnodar Rusya için çok önemli. Kırım'ın ilhakı sonrası Kerç Boğazı'nı sık sık kapatıyor Rusya. En son Kasım iki bin on sekizde Ukrayna askerlerini de alıkoymuştu Ruslar ve açıkça Kerç Boğazı üzerinden, Krasnodar üzerinden açıkça batıya savaş mesajını da vermişti. Ruslar için çok önemli bir yerdi. İşte o Krasnodar bölgesinde bir Rus uçağı düştü. Hemen arkasından şunu gördük. Rusya bir tatbikat kararı aldı. NATO tatbikatını konuşurken Nisan ayında başlaması planlanan ve sonrasında akıbeti belli olmayan, Rusya'yı tehdit eden o Polonya merkezli elli bin askerin katılacağı NATO tatbikatının akıbeti konuşulurken Ruslar korona salgını nedeniyle çok ama çok geniş çaplı bir tatbikat kararı aldılar. Tatbikatın talimatını, emrini de bizzat Rusya Devlet Başkanı Putin verdi. Çok geniş çaplı bir tatbikat diyoruz. Şöyle ki Rusların hem kara hem hava hem de stratejik füze kuvvetleriyle nükleer, biyolojik ve kimyasal savunma birlikleri de bu tatbikata katılıyorlar. Yaklaşık bir hafta sürecek bu tatbikat. Bu da tabii önemli bir, Rusya açısından önemli bir askeri hamle olarak e, dikkat çekici bir hadiseydi. Aynı gün şu da oldu. Putin devlet başkanlığı görevini iki bin otuz altıya kadar götürmeyi planlayan, öngören bir referanduma gidecekti Nisan'ın yirmi ikisinde. İnsan sağlığı gerekçesiyle bu salgın nedeniyle Putin o referandumu da erteledi. Amerika'ya baktığımızda Amerika'da ulusal muhafızları sokakta görüyoruz. Avrupa'nın birçok ülkesinde e, Avrupa askerleriyle Amerikan askerlerinin NATO tatbikatına katılmak üzere Avrupa kıtasına giden Amerikan askerlerini Avrupa şehirlerinde görüyoruz. Aynı şekilde Amerika'da yine Amerikan askerleri sokakta. Onunla birlikte New York e, salgının yeni üssü olmuş durumda. New York denince akla Wall Street gelir, finans merkezi gelir. Amerika'nın finansal başkenti olarak bilinir New York. Yani şunu söyleyebiliriz, Trump'ın açıklamalarını da e, hesaba katacak olursak Trump diyor ki Nisan'ın on ikisine kadar herkes işine gücüne dönmeli. Her yıl e, araba kazaları oluyor ve binlerce insan araba kazalarında ölüyor ama otomotiv sektörünü kapatmıyoruz diyerek bir korona salgınıyla ilgili de e, önemli bir finansal mesaj vermiş oldu Trump. O nedenle herkes on iki Nisan'dan itibaren işine gücüne dönmeli dedi. Buradan ne anlıyoruz? Trump sanki bu salgın üzerinden yürütülen bu finansal savaşta e, birilerine mesaj veriyor. Yani ne halt karıştırdığınızı e, biliyorum şeklinde bir işaret mi veriyor acaba Trump? Bu açıklamaları hakikaten manidardı Amerika e, Başkanı Trump'ın. Zira e, ciddi bir finansal sıkıntı var Avrupa'da ve Amerika'da bu salgın vesilesiyle. Trump'ın da salgın üzerinden yürütülen bu finansal savaşta hem Bitcoin üzerinden, yani doları e, dijital Dolar basımı üzerinden bir karar çıkartıyorlar Amerikalılar. Hem de işte bu finansal kriz üzerinden sağa sola ciddi anlamda sektörlere özellikle ciddi anlamda bir mesaj verdiğinde görebiliyoruz. Öte taraftan İsrail'e de dikkat çekmekte fayda var. Gazze'de, İsrail cezaevlerinde Filistinleri etkileyen şekilde, etkileyecek şekilde bir virüs salgını görüldü. İsrailler öte taraftan da çok ciddi şekilde tedirginler. Neden tedirginler? İkinci İntifada döneminde Filistinli intihar eylemcileri e, Tel Aviv'de, Yafa'da ya da Hayfa'da gidip e, bomba patlatıp İsraillilere e, ciddi anlamda e, korku dolu anlar yaşatıyorlardı. İsrail o intihar e, bombaları meselesini çözmüştü ama bu kez İsrail şuna dikkat çekiyor. Filistinliler içimizde ve o Filistinliler virüs üzerinden, koronavirüs üzerinden intihar saldırıları bize yönelik gerçekleştirebilir şeklinde bir korku var İsrail'de. Öte taraftan İsrail'in asıl derdi bu krizden salgın nedeniyle Amerika'nın ciddi anlamda finansal krize girdiğini belirtiyor İsrailliler ve Obama döneminde imzalanan bir anlaşma vardı. Yıllık otuz sekiz milyar dolarlık Amerika'dan İsrail'e askeri yardım planı. O askeri yardımın bu saatten sonra gelmeyeceğini hesap ediyor İsrailler. Amerikalılara güvenmeyelim. otuz sekiz milyar dolarlık yardım artık bize yapamayabilirler. Çünkü kendileri çok ciddi anlamda finansal krize girdiler. O nedenle İsrail Amerika'ya askeri anlamda güvenmeden kendi başının çaresine bakmalı şeklinde yorumlar var İsrail medyasında.